Yeah. Slowly kisses passing by the river.
Merhaba çocuklar, merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekiminde daha beraberiz. Bugün sizinle kolye tasarımı yapacağız. Size beni takip eden arkadaşlar varsa daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Böyle benim ufak tefek hobilerim olduğunu size söylemiştim. Gerçekten de kafa dağıtmaya birebir. Benim gibi olan arkadaşlara tavsiye ederim. Kendilerine böyle küçük ufak tefek hobiler bulsunlar. Ben elim çalışsa örgü falan da çok güzel, patik falan da örüyorum ama şu anda elimin birini kullanamadığım için onları bıraktım. Ama böyle bir yerden sonra insan kendini artık ailesine, benim gibi olan arkadaşlar beni gayet iyi anlarlar. Yük gibi hissetmeye başlamıştım. Böyle şeyler de yapıp eşime, dostuma, bir de kokulu taştan duvar saati falan da yaptım. Eşime, dostuma hediye ettim. Onların da çok hoşlarına gitti bu yaptıklarım. Neden bunları satıp da bir gelir elde etmiyorsun falan diye bana tavsiyede bulununca ben de bir Instagram sayfası açtım. Bu arada kendi kanalımda onun da reklamını yapayım. Orada bu yaptıklarımı yayınlıyorum. Oradan bir ufak tefek de böyle satılmaya da başladı. Maddi gelir de ufak tefek gelmeye başlayınca benim de çok hoşuma gitmeye başladı. Eğer beğenirseniz, siz de Instagram sayfamı ziyaret edip beğenirseniz, siz de istediğiniz bir şeyi severek size verebilir, satabilirim de, hediye de edebilirim arkadaşlar. Hiç önemli değil. Zaten benim engelli bir insanın yaptığı şeyler ne kadar olursa o kadar, yani bilmiyorum, kendimce uğraş olarak yapıyorum. Benim gibi arkadaşlara da tavsiye ederim. Mutlaka böyle ufak tefek kendilerine uğraş bulsunlar. Maddi yönden de eğer bir gelir sağlayabilirlerse çok güzel oluyor. İnsan kendini iyi hissediyor gerçekten. Çünkü bir yerden sonra artık insan kendini yük gibi hissetmeye başlıyor arkadaşlar. Öyle demeyin, çok zor bir iş bizim yaşadığımız şeyler, gerçekten çok zor. Yani benim gibi olanlar ancak beni anlayabilirler. Allah hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi size yaptığım birkaç parça örnek çalışmamdan, kendi tasarlayıp yaptığım örnek çalışmalardan göstermek istiyorum. Burada doğalarım var, yıldızlarım var, çiçeğim var, şu deniz atı, şu kedim. Burada harflerde de yaptım birkaç parça. Şurada küpelerim var.
Gece siyahı. Bunlar da mürdüm rengi küpelerim. Şurada çocuk var. Burada yine deniz atı. Bu da deniz atı. Bu kolye. Bunlar hepsi kolye. Bunlar da küpe. Böyle bu da kızımın ismi Aleyna. Onun baş harfini yapmıştım. Onu koydum. Bunu da kızıma hediye olarak yaptım. Burada da kalıplara döktüğüm şekillerim var. Bunları da ileride iyice donmasını bekliyorum. Donunca işleyip kolye ve küpe yapmak istiyorum. Bakın satranç. Ben satranç da biliyorum bu arada. Satranç da oynuyorum. Satranç taşlarını severim. Satranç taşlarından yaptım. Bunlar da deniz kabukları. Evet arkadaşlar, bugün sizinle şimdi epoksilde şu küpelerden yapmıştım. Mürdüm rengi. Bunları çok beğenildi. Instagram sayfasında falan da beğenildi. Böyle görenler de çok hoşuna gitti. Şimdi ben onun farklı renklerini takım olarak yapacağım. Hem küpesini hem kolyesini yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kolye yapımına geçiyoruz. Epoksilimizi hazırlıyoruz önce. Şimdi 10 gram epoksil olacak. 9. Az bir iki damla daha. Tamam. 20 de sıvısından getir. Sertleştiricisi. 30 olacak toplam hepsi. Hepsi toplam 30 olacak. 28, 30 geçti. Tam 31 oldu. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu karıştıracağım. Bunu tutmak lazım birisini. Evet, şimdi epoksilimizi hazırlıyoruz küpe yapmak için. Kızımdan da tabii yardım alıyorum. O tutacak ki ben bunu karıştırabileyim. Bayağı bir karıştırmak gerekiyor çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi iki renk hazırladık. Açıklı koyulu yeşil kullanacağız. Zümrüt yeşili yapacağız. Kolyelerin zümrüt gibi olmasını istedim. Evet, şimdi döküyoruz. Yardımcım döküyor.
Yarısını koyu koyacağız. Yarısını da açık olarak koyacağız. Ben beceremiyorum. Sallıyorum çok. Yerlere döküyorum. Şimdi kızıma açıklamasını yapayım. Evet, küpelerimizi kalıplara döktük arkadaşlar. Açıklı koyulu yeşil olarak. Şimdi bir de kolye tasarlayacağız buradan. Kolyemizin içine de bizim bir bahçemiz var. Oradan yazın çiçek toplamıştım. Onları kurutmuştum. Onlardan kullandım içine. Şimdi bunun altına şimdi az bir şey döküyorum. Üstüne de koyusunu döküyorum. Donması bunların çok önemli. Donması gerekiyor iyicene, yoksa bozuluyorlar. Bayağı bir 24 saat kadar beklemek gerekiyor hiç kıpırdatmadan. Evet arkadaşlar. Şimdi yaptıklarımı size göstereyim. Sonra bitmiş halini de gösteririm. Böyle kolye yaptım. İçine çiçekler, kuru çiçekler koyarak. İnşallah bitmiş halini de görürüz. Bunlar da o sivri kolyelerden zümrüt gibi olsun dedim. O zümrüt rengi yaptık. İnşallah güzel olur. Oldu arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bugünlük de benden bu kadar. Hepinize saygılar ve sevgiler.